Yazıların üstüne tutulan geniş ekran, taşınabilir bir H D video büyüteçten kitap okunuyor. Krem rengi kazaklı bir kadın katlanmış beyaz bastonunu açıyor.
Ben Atakan Nalbant, Binclusive'in kurucusuyum.
Atakan kısa sakallı, kumral, görme engelli bir genç.
Bugün dünyada bir nokta üç milyar engelli insan internet sitelerinin yüzde doksan altısına erişemiyor. Bu sorundan yola çıkarak iki bin yirmi dört yılında Binclusive'i kurduk. Binclusive, kurumların dijital kanallarını, web sitelerini, mobil uygulamalarını engelli ve yaşlı insanlar için erişilebilir, kullanılabilir hale getirmeyi sağlıyor.
Ziyaret edilen bir web sitesinde erişilebilirlik ayarları yapıldı. Krem rengi kazaklı genç bir kadın büyüteçli ekrandan kitap okudu.
Bunu yaparken en önemli sunduğumuz değer önerisi kurumların herhangi bir eforunu almadan uygun maliyetle erişilebilirlik süreçlerini tamamlayabilmek. Bugün e-ticaretten havacılık sektörüne, turizmden S T K'lara kadar birçok farklı sektörden kurumun web sayfasını ve mobil uygulamalarını engelli kullanıcılar için erişilebilir hale getirdik.
Bilgisayar ekranında uçtan uca web erişilebilirlik çözümü başlıklı sayfa yavaşça yukarı kaydırılarak gösterildi.
yüz binden fazla engelli insanın web sitelerini ve mobil uygulamalarını herkes gibi deneyimleyebilmesini sağladık.
Tekli koltukta oturan uzun saçlı görme engelli bir kadın kulağına yakın tuttuğu telefondan bir web sitesini inceliyor.
Görme engelliler, sağır insanlar, disleksik bireyler veya renk körlerinin bugün herkes gibi web sayfalarını kullanabilmesini sağlayarak sosyal hayata tam ve eşit katılmalarının önündeki engelleri kaldırmaya başladık.
Atakan bir kadınla laptopun başında keyifle çalıştı. Ardından uzun saçlı ve krem rengi kazaklı kadınlarla ayaküstü bir iş sohbeti gerçekleştirdi.
Binclusive olarak hayalimiz, dünyadaki bir nokta üç milyar engelli insanın web sayfalarını kullanırken acaba bu uygulamayı kullanabilecek miyim diye sormadığı daha kapsayıcı ve erişilebilir dünyayı yaratmak.
Açık gri zeminde Sabancı Vakfı logosu altında Fark Yaratanlar yazdı. Fark kelimesinin yanında etrafında beş çizgi olan turuncu bir yıldız bulunuyor.